Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Esmaul Kur'ani. Şimdi Kur'an'ın isimleri bölümüne geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Lil Kur'anil Kerimi esmaun adidetun kulluha tedullu ala rıf'ati şe'nihi ve uluvi mekanetihi. Diyor ki Kur'an-ı Kerim için mezkur yani çok isimler vardır. Esmaun adidetun çok isimler vardır ki onların hepsi kulluha tedullu şuna delalet eder o isimler. Ala rıf'ati şe'nihi Kur'an'ın şanının yüceliğine ve uluvi mekanetihi ve makamının yüceliğine, yüksekliğine delalet eder. Bir daha başlayalım. Kur'an için çok isimler vardır. Bu isimlerden hepsi şuna delalet eder. Şanının yüceliğine ve mekanetinin yani makamının yüksekliğine delalet eder. Ve ala ennehu ve şuna da delalet eder. Ve tedullu ala ennehu eşrefu kitabin semaviyyin ve ve en eşrefe kitab-ı semavi yani semavi kitapların en şereflisi, en en yücesi olduğuna delalet eder. Tabi alel itlaqi mutlak olaraktan yani mutlak olaraktan semavi kitapların en şereflisi olduğuna delalet eder bu isimler. Ki feyusamme el Kur'ane kendisine Kur'an denilir, Furkan denilir. Furkan yani hakla batılı ayıran. Tenzil denilir yani peyderpey indirilen, parça parça, cüz cüz indirilen. Zikir denilir çünkü içinde bir zikir, öğüt vardır. Kitap denilir kendisine ila ahirihi. Bu ibarenin anlamı ila ahirihi. Yani sen sonuna kadar diğerlerine zikret. Kema vasafallahu tebareke ve teala, nasıl ki Allahu Teala şeyini yüce olan Allahu Teala vasıflamış bir evsafin celiletin adidetin çok güzel, celil, çok güzel vasıflarla ne yapmıştır? E, vasıflamıştır. Minha mesela Allah-u Teala Kur'an'a ne demiştir? Nur demiştir, hüda demiştir, rahmet demiştir, şifa demiştir, mev'iza demiştir, aziz demiştir, mübarek, beşir, uyarıcı, nezir, e, müjdeleyen pardon nezir, uyarıcı, mev'iza, vaaz, aziz, aziz olan, mübarek, şifa yani şifa veren, rahmet olan, hidayet kaynağı, nur kaynağı gibi ila gayri zalike bunların dışında minel evsafi vasıflar ki elleti o vasıflar tuşhiru şuna işaret ederler. Bi'azametihi el Kur'an ve kutsiyetihi ve el Kur'an. Yani Kur'an'ın azametine ve Kur'an'ın kutsiyetine yani mukaddesliğine işaret eden bu vasıflar da vardır.
Şimdi bunlara veçü tesmiyeti, neden bunla, bu isimler konmuş mu? Emme tesmiyetu bil Kur'an, Kur'an'la isimlenmesinin sebebi fekad ca'e fi ayatin kesiretin, çok ayetlerde gelmiş ki minha o ayetlerden bazısı şudur. Kavlu Teala Kaf vel Kur'anil Mecid. Diyor ki Kaf vel Kur'anil Mecid, yani o şanlı kitaba yemin olsun ki. Şimdi kardeşler şöyle bir e, dipnot gibi bir şey söyleyelim. Şimdi bunlara huruf-i mukattaa diyorlar. Yani kesik harfler. Kesik harfler diyorlar bunlara. Bu kesik harfler, bu kesik harfler, bu kesik harfler e, ki buradaki mesela kesik harf gibi bu kesik harfler Kur'an'ın e, icazına, mucizevi olmasına delalet eder. Nasıl? Şimdi Allahu Teala Kur'an harfleri nedir? yirmi sekiz tane harften oluşan Kur'an harfleri vardır. Yani Allahu Teala bu harflerle ne demek istiyor? Başka, yani bunun sadece bir veçini söylüyorum. Bu harflerle ne demek istiyor? Yani diyor ki Allahu Teala şöyle aslında buyuruyor. Ben sizin konuşmakta olduğunuz harflerden terekküp e, oluşan bir Kur'an'la size gelmiş bulunmaktayım. Yani sizin konuştuğunuz dilde, sizin konuştuğunuz harflerle bir Kur'an getirmiş olmaktayım. Ki mesela kaf, sin, ya, ayn, sin, sad gibi bu harflerle Kur'an yapmış bulunmaktayım. Farklı bir şey getirmedim. Ama bununla beraber haydi siz bunun bir benzerini getirin. Eğer getiremiyorsanız ki getirmeyeceksiniz ve getiremeyeceksiniz de o zaman bu demek ki Allah'ın indinden, Allah'ın huzurundan, Allah tarafından indirilmiş bir kitap olduğuna şehadet etmelisiniz demek istiyor bu harflerle, huruf-i mukatta'yla. Yani sizin konuştuğunuz dilden harflerle meydana gelmiş bir Kur'an'dır. Ama siz hala bunun bir benzerini getiremiyorsanız demek ki bu Kur'an Allah tarafından indirilmiş bir kitab-ı semavidir. Ve kavlu Teala başka bir kavlu Teala inne hazel Kur'ane yehdi lilleti hi akvam. Muhakkak ki bu Kur'an en doğru olana yehdi iletir. Bu Kur'an muhakkak ki bu Kur'an en doğru olana iletir. Ve amma tesmiyetu bil Furkan, Furkan olarak isimlenmesine gelince fakat ca fi kavli Teala, Allah'ın şu kavlinde gelmiş ki Tebârekellezî nezzelel furkâne ala abdihi liyekûne lil âlemîne nezîran. Diyor ki ne yücedir ki Allah'ın, ne yücedir ki o Allah ki nezzelel furkâne, Furkan'ı indirmiş. Yani o Kur'an'ı indirmiş ala abdihi, o kuluna ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ki indirmiş de liyekûne lil âlemîne neziren, o Kur'an alemlere bir uyarıcı olsun diye onları şirk bataklığından kurtarıp, küfür bataklığından kurtarıp cennete bu kez beşir olarak gönderen kimseler olsun diye.
Ve amma tesmiyetu bit tenzil, tenzille yani peyderpey indirmesine gelince fe fi kavli teala ve innehu letenzilu rabbil alemin, muhakkak ki bu Kur'an Rabbinin, senin Rabbinin, alemlerin Rabbinin peyderpey, cüz'i cüz'i bir indirgesidir. Yani Rabbin tarafından yirmi üç sene zarfında peyderpey indirilen bir Kur'an'dır. Tabi Kur'an ilkten toplu olaraktan Levh-i Mahfuz'a iniyor, Beytül İzze'ye iniyor daha doğrusu. Beytül İzze'den de parça parça dünya samasına indikten sonra parça parça yirmi üç sene zarfında hal ve zuruflara karşı, yani şartlar ve durumlara karşı yirmi üç senede parça parça indiriliyor. Ve amma tesmiyetu bizzikri, zikirle isimlenmesine gelince fi kavli teala inna nahnu nezzelne zikre, muhakkak biz sana zikri indirdik ve inna lehu lehafizun, ve onu korumak da bize düşer, onu biz koruyacağız diyor Allahu Teala. Koruyucu olan bizleriz. Ve amma tesmiyetu bil kitabi hamim vel kitabil mubin, o aç, apaçık kitaba yemin olsun ki inna enzelnahu fi leyletin mübareketin, muhakkak ki biz onu mübarek bir gecede indirdik ki Kadir gecesinde indirilmiştir Kur'an. Ve emmel evsafu ve emmel evsafu fekad verede fiha ayatun adidetun. Bu Kur'an'ın vasıflarına gelince hani şifa, rahmet falan vardı. Ve kallema tehlu suretun min surel Kur'an, diyor ki çok az sure, Kur'an surelerinden bir sure vardır ki min vasfin rai'en, o parlak vasıfları içermesin ki mecidin, o şanlı parlak vasıfları içermesin ki ne için? Lihadel kitabi, bu kitap için ki ellezî, bu kitap ki enzelehu Rabbul İzzeti, Rabbul İzzeh, aziz olan Allah bunu indirmiştir. Yani burada ne dedi? Diyor ki vasıflara gelince onlar da çok adet çok çok ayetlerde varit olmuşlardır. Diyor ki çok az sure vardır ki o parlak şanlı kitap için söylenen vasıflardan hali olsun. Yani her surede illaki Kur'an'ı öven, Kur'an'ı öven vasıflar vardır. Ki onu da o kitap ki Allah Rabbul İzze dediğimiz aziz olan Allah bunu indirmiştir. Liyekune mucizeten halideten, ebedi bir mucize olsun diye, lihatemil enbiya, peygamberlerin sonuncusuna son, e, ebedi bir mucize olsun diye Allahu Teala onu indirmiştir. Mesela onlardan bir tanesini zikredecek olursak Kavlu Teala ya eyyühen nasu, ey insanlar, fakat ca'ekum burhanun min rabbikum, Se, e, muhakkak ki size Rabbiniz tarafından bir delil geldi ve enzelna ileykum nuran mubina, ve muhakkak ki biz size o apaçık olan nuru indirdik. Yani Kur'an çünkü sahibine bir nur oluyor demiştik. Hani hani el Kur'anu hüccetun leke ve aleyke, demek ki lehine hüccet olursa senin Kur'an'da sana bir nur oluyor. Ve kavlu Teala ve nunezzilu minel Kur'ani, ve biz Kur'an'dan indiririz ma huve şifaun, şifa olan şeyleri, ve rahmetun lil müminine, ve müminlere rahmet ve şifa olacak şeyleri indiririz. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Bu Kur'an ise ancak zalimlerin zararlarını arttırır. Yani zalimler Kur'an'a inanmaya inanmaya cehennemlik olacakları için zararlarını arttırıyorlar. Ve kavlu Teala kul lillezine amenu huden ve şifaen. De ki e, o Kur'an, o Kur'an, bu Kur'an o iman eden kimseler için hidayet ve şifa kaynağıdır.
Ve kavlu Teala ya eyyühen nasu kad caetkum mev'izetun min rabbikum. Diyor ki ey insanlar, size Rabbinizden bir öğüt geldi ve şifaun lima fis sudur ve kalplerde olanlara bir şifa geldi ve huden ve rahmetun lil müminin ve bu kitap huden hudun huden huden ve rahmetun lil müminin, müminler için de bir hidayet ve rahmet kaynağı olaraktan indirildi geldi. Vel Kur'anu, Kur'an ise kel kıraati, kıraat lafzı gibi mazdaru kara'a kıraaten ve Kur'anen, bunların mazdarıdır. Kara'a kıraaten Kur'anen, Kur'an bak burada. Hakeza yara ba'dul ulemayı, bazı alimler böyle düşünmüşler. Yara yani bir mana ya'takidu. Yani bazı alimler böyle i'tikad etmişler. Ve yestedillune, ve bu düşündükleri şeylere ne yapmışlar? Delillendirmişler. Bi kavli Teala, Allah'ın şu sözüyle İnne aleyna cem'ahu ve Kur'aneh diyor, muhakkak ki o Kur'an'ı toplamak ve okumak bize bizim bizim üzerimizdir. Bizim üzerimizedir. Feyda qara'nahu, biz o Kur'an'ı okuduğumuz zaman fettebih Kur'an'ı, onun okuymasına, okunmasına ne yap? İttiba et. Yani oradan sen de dilini tekrar etme. Allah sana zaten ezberlettirecek bu Kur'an'ı diyor. Ey fettebi kıraatehu, yani fettebi Kur'an'ı demek yani kıraatehu, onun okunmasını takip et. İşte fel Kur'anu ala hadar ra'yi, Kur'an bu görüşe göre yekunu müştakkan, demek ki Kur'an lafzı müştak bir kelime, türemiş olduğunu varsayanların görüşü. Ama ve yara ba'dul ulemâ, bazı alimler ise diyor ki ennehu leyse müştakkan min kara. Bu kara'a lafzından müştak bir şey değildir. Ve innema huve ismu alemin. Yani bu özel isim olmuştur. Yani mesela, mesela benim adım Muhammed Şerif, benim bana iz, özel isim olmuşsa aynı şekilde Kur'an lafzı da Kur'an'a özel isim olmuşlar diyor. Bak zaten ve innema huve ismu alemin, bu özel bir isimdir ki lihadel kitabil mecidi, bu şanlı kitaba fehuve mislu Tevrat, mesela Tevrat lafzı gibi ve misli İncil kitabı gibi, mesela o mezkur semavi kitaplara deniliyorlar ya. İşte ve hada ra'yül İmam Şafii rahimehullahu, bu da İmam Şafii, Allah ona rahmet etsin, onun görüşüdür. Undur kitabe Mebahisul Kur'an, Mebahisul Kur'an kitabına bak diyor. Listazi Menna'il Kattan. Şöyle şu isimli adamın kitabına bakın diyor. Tabi bu görüşlerde İmam Şafii'nin de görüşü de çürütülüyor. Ondan sonra bu görüşte de biraz sorun var. Bu çok uzatılacak bir konu ama bak burada ne güzel söylemiş. Demiş ki Kur'an ya kıraattan türemiş bir mazdardır. Delille şöyle getir. İmam Şafii ise demiş ki yok. Kur'an kelimesi özel bir isimdir o kitaba. Nasıl ki İncil ve Tevrat kelimeleri o semavi kitaplara isim olduğu gibi. Burada da kalsın. Çok güzel bir konuya geçiyor ondan sonra. Meta, meta ibteda nuzul Kur'an. Kur'an inmesi son ne zaman başladı? Ondan sonra e, Buhari'nin rivayeti nelerdir? Ondan sonra e, evvelu ma nezele ve ahiru ma nezele, ilk inen ayetler, son inen ayetler. Maide suresi son inen ayet mi yoksa ilk inen ayetlerden mi? Böyle teker teker sonra çok güzel konular geliyor inşallah. Bak savaş konusunda, içki konusunda, yiyecekler konusunda ilk inen ayetler, çok güzel konular geliyor inşallah.